Evet. Problem nerede biliyor musun? Çok detaylı, çok ayrıntılı düşünüyoruz. Daha basit bir şey düşünmek lazım. Bak mesela burası. En sık geldikleri yer.
Ee, yani ya aklında ne var açık açık söylesene.
Yani bir günlüğüne burayı kapatalım. Sonuçta iyi de arkadaşımız bize bir kıyak geçer artık yani.
Vallahi hiç fena fikir değil Ozan. Hadi gel İdi ile konuşalım. İdi selam.
Biraz önce selamlaşmıştık.
Neyse selamlaşma faslını keselim. İdicim kardeşim bizim senden isteyeceğimiz bir yardım var.
Elimden gelen bir şey ise...
Ya gelir gelir. Ya bugünlüğüne burayı kapatmak istiyoruz.
Neden?
Romantik bir organizasyon için.
Deli misiniz?
Ya ne alakası var delilikle ya? Ve de evet aşık olmak delilikse hepimiz deliyiz, tamam mı?
Evet deliyiz.
Bence de.
Ya İdi ya. Ne olur hemen hayır deme. Ne olur ne olur ne olur.
Olmaz arkadaşlar.